Erdoğan Emlak buyurun. Alo. Alo buyurun. Metin Öz Erdoğan'a rica edeceğim efendim. Kim alıyordu? Ben Fenerbahçe Spor Kulübü Halk ve Rüşmeler Müdürü Bilal Aziz. Bir saniye bağlıyorum. Tamam baktır, baktırın o daireye götürün baktırın aman atayım ya. Bak baktırın daireye. Çıkacağım dairesini ya. Alo. Alo. Efendim. Metin Özel Doğan Bey'le mi görüşüyor? Evet buyurun. Ben Fenerbahçe Spor Kulübü Halkla İlişkiler Müdürü Bilal Aziz Metin Bey. Bir, bir dakika. Ya tamam kardeşim sikeceğim dairesini. İbnelere ver gitsin daireyi ya. Ver ne bok yollarsa yesinler oğlum ya. Allah Allah amına koydumun ibnelere. Alo. Metin Bey. Efendim. Rahatsız ediyorum ama biz Fenerbahçe Kulübü olarak bir şeyi teyit etmek için aradık. Sizinle kombininiz var. Bir tane, siz nereden arıyorsunuz efendim? Fenerbahçe Spor Kulübü'nden efendim. Halkla Yaşayan Müdürü Bilal Aziz Bey. Evet buyurun. Şimdi marat, kombine biletinizin numarası maraton üst. Evet. F blok. Bir saniye durun bakayım. Bir saniye efendim. Ay aman koyayım kartının ya. Alo. Metin Bey sinir Buyurun. sinirlenmeyin beyefendi. Bu sadece Yok, bir teyit için. Buyurun. Maraton üst F blok sırası 15. Doğru. Ve Koltuk numarası 16. Doğru mu? Efendim? Doğru, doğru Hatta efendim. Hatta iki kişilik kombiniz var. Koltuk 16 ve 17. Doğru, doğru. Tamam, doğru. Şimdi efendim biz de bu yarın akşamki maç için Galatasaray maçı için, derbi maçı için Aziz Başkanımız küfüre karşı bir kampanya başlattı. Ve siz acayip küfür ediyormuşsunuz. Her maçta küfür. Üstelik açık farkla kazandığımız maçlarda bile... Hayır, ben böyle işi ya. Kim küfür ediyor abi ya? Şimdi sizden bir ricada bulunmak için aramadık. Yani küfür etmeyin diye zaten size daha önce bir uyarı gitmiş. Öyle sanıyorum geçen Ekim ayında. Doğru geldi küfür etmeyin dediler amına koyayım tamam dedim ben de. Hayır ertesi maç bu uyarıyı yazanlara küfür etmişsiniz ayağa kalkıp. Sizin iki kelimenizden bir tanesi küfürmüş Metin Bey. Sizi oraya kameralardan tespit Ay, ettik. Kim, kim söylüyor bunu ne, abi işte... sana ya kim dedi bunu size ya yok Met... öyle bir şey kardeşim ya. Metin Bey şu konuyu. Ne konu... amına koydumun yerinde Bak, ya. Metin Bey şu anda konuşmanızdan bile belli oluyor bu. Ne belli oluyor kardeşim? İki, iki, laf, konuşmasını ya. iki lafınızdan beri küfür oluyor. Biz neyse uzun lafın kısası. Sizin vaktinizi almak istemiyorum. Biz Fenerbahçe Kulübü olarak Aziz Başkan'ın küfüre karşı kampanyası dahilinde sizin iki kombine biletinizi... Ya tamam kardeşim küfüre karşı kampanya mı yapıyorsunuz? Ne İptal yapıyorsunuz? Bana ne ya? Metin Bey. Metin, Bey. Metin Bey. Alo Metin Bey. Efendim. ...kombininiz iptal yarın akşam yok. Gelemiyor. iptal ya? Maça gelemeyeceksiniz ben beyefendi. gelemiyorum maça amına koyayım. Kim diyor bunu ya? Fenerbahçe kulübü olarak... Sikerim belasını ya. Ben bir sürü para vermişim amına koyayım. Kombine bilet almışım. Sikerim ecdatlarını ya. Yarın akşamki maça özel olarak güvenlik açısından Küfür istemiyor başkanımız. İplelere Ve... bak ya siktimin çakalları Allah, ya. Görüyorsunuz iki lafınızdan değil her lafınız küfür olmaya kardeşim, başladı. Kardeşim ben maçta falan küfür etmiyorum. Kim diyor bunu size ya? Sizin... Zaten geldi bana o dedim sikerim küfürünü ben etmiyorum dedim i̇şte ya. Alın. Yani sizin küfürsüz bir adınız geçmiyormuş. Küfür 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 diyorlar. Alo Betin Bey. Efendim. Sizin lakabınız küfürbaz Betin değil mi? Yok ben emlakçı Betin'im ya. Hayır efendim. Başka benim... birini aradın sen kardeşim siktir git sikeceğim şimdi küfürünü ha. Yarın akşamki maça ben. gelmemenizi rica edeceğiz. Çünkü kapıda... Nasıl, yarak yüverdik. gelmeyeceğim. Nasıl gel? Yarak gelmem ben. Geleceğim işte. Efendim sizin yerinize biz Galatasaray dostlarımıza Artık tahsis... yarrağımın anteni. Alo. Metin Bey. Ne var? Sizin yerinizi Galatasaraylı dostlarımıza Özhan Bey'in getireceği kafiledeki arkadaşlarımıza, yakın dostlarımıza biz evet, sizi sizin evet. veriyoruz ve nasıl sizin gibi. Ya nasıl, mı? Sikerim Galatasaray'ın İşte Saldım, birlik beraberlik koydum. olsun. Gitmelerinin ya. İşte birlik. bu çocukları mı gelip oturacak orada i̇şte. ya? Bırakın Allah aşkına ya. Nereye iptal ediyorsun kardeşim? Ben sizin sana gibi... verip almışım biletimi ya. Ama ama küfüre hakkınız yok. Bizi fena yok, yok ya. Onlar da ettirmesinler amana koyma o zaman. Zaten başımız dertte yapmayın. Hala küfür ediyorsunuz. Yani Hala şey. küfür ediyor kardeşim. Adam gibi konuşuyorum ben. Sen kalkıp da bana diyorsun ki senin Size... kalbini Alo. edeceğiz. Alo Metin Bey yapabileceğin bir tek şey var. Asiktir. Fenerbahçe Kulübü yarın size bir gecelik maç için Lig TV paketi hediye edeceğiz. Ya sikerim onların paketini ha. Yani Arama, maçı, adamı asretmeyin ayar etmeyin adamı ya. Maçı televizyondan seyredebileceksiniz beyefendi. Kardeşim, kardeşim benim paketim maketim var Lig TV'm var evde. Ben evde rahat seyredemiyorum deşarj olamıyorum ya. O yani. zaman evde kal. kalın. Gidip lazım kardeşim Alo, ben. Metin Bey deşarj Sizin... olmak istiyorsan tuvalete git kardeşim beni de kızdırma şimdi. Ne bağırıyorsun lan sen dallama. Ne zannediyorsun? Lan sen kendini? Sizler olsunuz. Sen oraya tamam tamamını koyayım, senin gibi, oraya ne biçim adamsın sen lan? Alo. Sizden özür diliyorum, sinirimi ben çok kaybettim çünkü çok küfür ettiniz. Bu telefonun başından beri küfür ediyorsunuz. E yeter ama Metin Bey, ben de insanım. Bilal Bey ama siz de üstüme geliyorsunuz. Çok özür dilerim, ben aslında öyle küfür eden bir insan Hah, değilim ama. Medin, e işte bakın farkında olmadan ediyorsunuz galiba. Farkında olmadan ediyorsunuz Metin Bey. Çok özür diliyorum. Tamam tamam. Peki Metin Bey ben bu özünüzü Büyük başkanımız Aziz Bey'e ileteceğim. Eminim eminim ki kabul edecektir. Peki çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Çok sağ olun. Ben bu akşam gerçekten yarın akşam için maça gitmeyi istiyorum. Bu akşam da arkadaşlarla konuştuk. Onlar da gelecek benimle birlikte. Metin Bey yine e, Aziz Başkan kabul etse de yarın akşamki maça kararımız kesin iptal oldu kombineniz yarın açığı maça ya. gelemeyeceksiniz efendim. Aslıktır ya nasıl oluyor iptal oldu gelemiyorsunuz ya. efendim. E o zaman niye başkana neye söylüyorsun ki da? neyi söylüyorsun ben maça gelemiyorum. Ben ya. sadece özrünüzü ileteceğim ama maça gelemeyeceksiniz efendim bu kesindir. Kapıda güvenlik görevlileri isminiz, cisminiz, her şeyiniz, fotoğrafınız evet. her şeyiniz orada evet. giremeyeceksiniz kapıdan lütfen boşu boşuna gelmeyin efendim. Evet. Sokarım özrünü o zaman. Niye özür diliyorsun ki ya? Özür dileyeceğim de ne olacak kardeşim o zaman? Ben maça gelemiyorsam Ö özür dileyen, niye özür sizdiniz, diliyorum ki? Sizdiniz biz değiliz. Ya sikerim boşver sana özür Bakın, ma, özür ama ben yapayım ya. Beyefendi konuşmalarınıza dikkat edin. Boşver bırak Allah aşkına ya ben maça gitmek istiyorum kardeşim sokarım özrünü İşte bu ya. yüzden gelemeyeceksiniz maça. Galatasaray dostlarınıza karşı kesinlikle böyle küfürler duymak istemiyorum. Ya bırakın sikerlerden hatırlayın ya Galatasaray kim ya boşver adamın asabını bozmayın ya gidin ya. Kafayı mı yedirteceksin bana kardeşim amına koydumun yerinde ya. Tamam herhalde görüşme burada sona erdi. Onun için Ya de, bırak yarın. başlarım görüşmesi. Gelemiyorsunuz. Senin belasını ya. Maça artık amına koydumun yerinde ya. Ne ya. görüşmesine bak arıyorsun yok. beni dal yarak. Maç yok. Ne maçı yok dal yarak ya, arıyorsun şap, beni. Şap. Ya bırak git işte kapat telefonu ya. Alo. Alo Metin Bey. Efendim. Kapatacağım telefonu ama ben Fenerbahçe Spor Kulübü'nden değilim. Ne sikimden olursan ol bana ne ya. Ben Cem Cemilay burası El 101. Bu bir telefon şakası. E Sokayım telefon şakanı Cem Cim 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 da Cem Cemilay'la da El 101 Sikiyim radyosunu da. Aslikleri getir lan manyak ibne götüren. <laughs>